Merhaba. Nasıl hissediyorsunuz? Yani gerçekten. Bana sanki hislerimi paylaşmayalı çok olmuş gibi geliyor. Yani bilirsiniz işte hislerimi <laughs> sizlerle. Bu sabah bugünkü vlogda ne yapacağımı düşünüyordum ve fark ettim ki hiçbir şey yapmak istemiyorum. Sadece hislerimden bahsetmek istiyorum. Sonra durup nasıl hissettiğimi dinlemenin bana iyi geldiğini fark ettim. Biliyorum, biliyorum. İçini dökmek kulağa korkutucu gelebilir. Yani hepimizin kolayca çözülemeyeceğini düşündüğümüz hislerimiz vardır. Yani bugün hiçbir şeyin kontrolümün altında olmadığını hissettiğim bir gündeyim ve düzeltmek için ne yapacağımı bilmiyorum. Ama düzeltmek zorunda da değilim. Yapabileceğim şey kendimi dinlemek ve duyduğum hisleri adlandırmak. Deneyin. Korkmuş hissediyorum. Kızgın hissediyorum. Hislerimizin olması çok doğal. Hoş olmayanların bile. Ve kendimizi rahat bırakmamız gerekiyor. Her şeyi kontrol edemeyiz ki, mükemmel olamayız ve her zaman bir şeyleri düzeltemeyiz. Düşünceme göre hiçbir şey aynı kalamaz. Değişip büyüyeceğiz ve dünya da bizimle birlikte değişip büyüyecek ve hislerimiz de değişecek. Kendimizi harika ve güçlü hissettiğimiz günler de gelecek ve bazı günlerde kendimizi çok kötü ve güçsüz hissedeceğiz. Ama hiç sorun değil. Çok klişe geldiğini biliyorum ama yarın her zaman yeni bir gündür. Yeni bir başlangıç. Ve aştığımız her güçlük bizi çok daha güçlü kılar. <laughs> Çok ciddi bir konu oldu biliyorum. <laughs> Ama bazı şeyler ciddidir. Ve yüksek sesle konuşmak bile daha iyi hissettirebiliyor. Sevgiyle kalın.